Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2017 yılında çıkmış olan en iyi bağımsız yapım oyunu olan Hollow Knight isimli oyuna Türkçe yama yapmayı öğreneceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Hollow Knight isimli oyunla ilgili birazcık size bilgilendirme yapmak istiyorum. Hollow Knight 24 Şubat 2017 tarihinde Team Cherry ismi verilen geliştirici ekip tarafından piyasaya sürülmüştür. Oyunun yapıldığı oyun motoru ise Unity oyun motoru kullanılarak yapılmış bir oyundur arkadaşlar. Oyunun türü açısından bakıldığı zaman ise Soulsvari, yani Souls oyun türünde yer almakta olduğunu söyleyebiliriz. Zor bir oynanış yapısına sahip olan Hollow Knight'ı bilgisayarınızda oynarken kesinlikle bir controller bilgisayarınıza bağlayarak oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü controller bağlarsanız çok daha rahat bir şekilde oynanışa adapte olabilirsiniz arkadaşlar. Ekstradan Christopher Larkin tarafından çok güzel bir şekilde bestelenmiş olan efsane müziklere sahiptir bu oyun arkadaşlar. Yani sırf müziklerini dinleyebilmek için bile bu oyunu almanızı kesinlikle size tavsiye ederim. Oyunun modu açısından bakıldığı zaman ise tek oyunculu, yani single player bir şekilde bize oynanış sunmaktadır. Bu oyunda kesinlikle ve kesinlikle çok oyunculu multiplayer oynanış seçeneği yoktur arkadaşlar. YouTube'da bazı videolarda sanki bu oyun çok oyunculuymuş gibi gösteriliyor. Ancak bu videolara aldanmayın. Bu oyun tamamen tek kişili, yani single player bir şekilde oynanmaya açıktır arkadaşlar. Bunun da bilgisini verdikten sonra oyunun hikayesine de değinecek olursak, oyun çok renkli ve derinliğe sahip bir hikaye barındırmaktadır arkadaşlar. Bu oyunu hikayesi, içinde çalan müzikleri ve kesinlikle ve kesinlikle içindeki verilen karakterleri için kesinlikle almalısınız arkadaşlar. Çok fazla kesinlikle dediğimin farkındayım ve Steam sayfasına geçerek videoya devam edeyim. Steam'i açtığımız zaman karşımıza şu anda 24 TL gibi bir satış etiketiyle bize sunulmaktadır bu oyun arkadaşlar. Bunun dışında 42 TL gibi içinde oyun içi müzikleri, yani soundtrack'ların da alabileceğiniz bir paket daha bulunmaktadır. Benim tavsiyem bu paketi şu anda almamanız veya alacaksanız bile indirim zamanında kış indirimi, yaz indirimi, sonbahar ya da ilkbahar indirimi gibi çeşitli indirimlerde almanızı tavsiye ederim. O indirimlerde aynı zamanda sadece oyunun kendisi ise 12 TL gibi bir fiyata düşüyor ve kesinlikle 12 TL almaya uygun bir fiyat. 24 TL de keza alınabilecek bir fiyattır. Bu tamamen sizin parasal maddi durumunuza bağlı olan bir süreçtir arkadaşlar.
Oyunla ilgili kısaca biraz daha bilgi verecek olursak oyunun içinde 4 tane oynayabileceğiniz ücretsiz DLC de bulunmaktadır. Bu DLC'lerin çıkış sırasına bakıldığı zaman ilk DLC'miz Hidden Dreams ismi verilen DLC'miz. Daha sonra The Grimm Troupe ismi verilen DLC. Üçüncü sırada ise Lifeblood ismi verilen DLC ve son ve dördüncü ücretsiz DLC'miz ise God Master ismi verilen DLC'dir arkadaşlar. Bugün göstereceğim Türkçe yamaya çevirme yöntemiyle sadece ana oyunu Türkçe'ye çevirmekle kalmayacaksınız. Aynı zamanda bu 4 DLC'nin de içeriğini, şu 4 DLC'nin de içeriğini rahat bir şekilde Türkçe'ye çevirebileceksiniz arkadaşlar. Bahsetmek istediğim diğer bir husus ise aslında bu birazcık daha duyuru niteliğinde olacak. Hollow Knight'ın bir devam oyunu da gelmektedir. Bunu da arada Steam sayfasından kontrol edebilirsiniz. Hollow Knight Silksong başta ana oyun olan Hollow Knight'ın bir ücretli DLC'si olarak çıkacakken daha sonra Hollow Knight'ın popülaritesinin üzerine ayrıyetten 0-1 oyun yapılmaya karar verildi ve hayırlısıyla bu yılın sonunda veya bir sonraki gelecek yıla da belki aksama durumu varmış sanırım. Çeşitli Twitter'dan gelen bilgilere göre bu şekilde çıkması bekleniyor arkadaşlar bu oyunun da. Şimdi asıl konumuz olan Türkçe yamaya geçecek olursak, Türkçe yamayı bu arada bize sunduğu için proje yöneticisi olan Serhat Bey'e ve ekibine çok teşekkür ederiz. Onlar sayesinde Hollow Knight'ı Türkçe bir şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere ana oyunun yanı sırasında ek içerikleri de tamamen %100 çevirmişler arkadaşlar. Türkçe yamayı kurarken, bu arada kurulduktan sonra bu şekilde görmüş olduğunuz üzere oyun içinden görüntülerle Türkçe'ye çevrilmiş olacak oyunumuz arkadaşlar. Oyunu Türkçe'ye çevirirken arkadaşlar şunu da altını çizeyim. Oyunun şu anda en güncel sürümü 1.4.3.2 sürümüdür arkadaşlar. Bizim videonun altına vermiş olduğumuz linkteki RAR'da toplam 1.4.3.2 sürümünü barındırmaktadır. Buna çok dikkat edin. Eğer bu sürümde değilse oyununuz belki güncellemesini yapmamış olabilirsiniz oyuna gelen son güncellemeyi. Bunu kontrol ettikten sonra rahat bir şekilde işlemlere uygulamaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videonun altına vermiş olduğum linkten şu şekilde bir RAR dosyasını indireceksiniz. Bunun yanı sırasında bu RAR dosyasına ulaşabilmek için isterseniz geliştirici ekibin yapmış olduğu siteden de indirebilirsiniz bu dosyayı. Bunun linkini de vereceğim alt tarafta. Veya şu şekilde alternatif sitelerden de indirebilirsiniz bu RAR dosyasını arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Hepsinin linkini videonun altında vereceğim. Şimdi yamayı öncelikle masa üstünden çıkarttıktan sonra buraya çıkart diyerek RAR dosyasının içindeki dosyayı çıkartıyoruz. Şu şekilde bir tane dosya çıkıyor.
Bu RAR dosyasından çıkan dosyayı oyunumuz bilgisayardan nereye yüklüyse orayı açarak onun içine atacaksınız. Bir nevi crack yapar gibi yaptığımız işlemin aynısı, sanki crack yapıyormuş gibi Türkçe yamayı yapacağız biz şimdi. Ekstradan şunu da bir dipnot olarak bilgisini vereyim. Oyuna şayet Steam'den sahip değilseniz bile yamayı versiyonu tuttuğu sürece rahat bir şekilde sağdan soldan temin etmiş olduğunuz korsan bir şekilde bilgisayarınıza kurmuşsanız bile Hollow Knight'ı oynayabileceksiniz arkadaşlar. Yeter ki versiyonun uyumluluğuna dikkat edin. Versiyon uyuduktan sonra herhangi bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Bilgisayarda ben de Elemental K'nın içinde şuradan açacak olursak, şurayı da bir kapatayım. Şuradan açacak olursak Steam Library, Steam Apps, Common ve buradan da Hollow Knight isimli dosyayı bulduktan sonra RAR'dan çıkan yama dosyamızı içine atacağız arkadaşlar. Hollow Knight Data ismi verilen şu görmüş olduğunuz dosyayı açıyorsunuz ve RAR'dan çıkartmış olduğumuz dosyayı kes veya kopyala size kalmış. Bunun içine yapıştır diyorsunuz. Hedefteki dosyayla değiştir diyorsunuz ve yamamız şu anda olmuştur arkadaşlar. Rahat bir şekilde oyunu oynayabilirsiniz Türkçe bir şekilde. Bugün benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Herhangi bir yerde takılırsanız videonun altına yorum bırakabilirsiniz rahat bir şekilde. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Biz siz değerli izleyenlerimiz sayesinde var oluyoruz. Siz olmadıktan sonra bizim bu işi yapmamızın da bir anlamı var, bir anlamı yok. Ne de böyle içerikler size sunmamızın da bir anlamı var. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.